Merhaba, bu videonun konusu şirket kültürü ve ona uyum sağlamak. Şirket kültürü bir organizasyondaki ortak değerler, inançlar, normlar, davranış biçimleri ve çalışma ortamının genel atmosferini ifade eder. Şirket kültürü çalışanların nasıl düşündüğünü, nasıl davrandığını ve iş yapma şeklini şekillendirir. Bu kültür yalnızca yönetim politikaları veya prosedürler değil, aynı zamanda çalışanların birbiriyle olan etkileşimleri, liderlik tarzları ve organizasyonun misyonu ile vizyonunu da kapsar. Kısacası şirket kültürü bir organizasyonun karakterini belirleyen soyut bir yapıdır. Şirket kültürü organizasyonun başarısını doğrudan etkileyen önemli bir faktördür. Güçlü bir şirket kültürü çalışanların motivasyonunu artırır, bağlılık duygusunu güçlendirir ve iş tatminini yükseltir. Çalışanlar değerlerine ve inançlarına uygun bir ortamda çalıştıklarında daha üretken ve yaratıcı hale gelirler. Ayrıca olumlu bir şirket kültürü yetenekli bireylerin organizasyona katılma isteğini artırır ve çalışanların şirketten ayrılma oranlarını azaltır. Şirket kültürü genellikle iki ana bileşenden oluşur: Açık ve örtük kültür. Açık kültür, organizasyonun resmi politikaları, değerleri ve kuralları ile ilgili olan kısımdır. Örtük kültür ise çalışanlar arasındaki ilişkiler, sosyal etkileşimler ve günlük iş yapma şekilleri gibi görünmeyen unsurları içerir. Bu iki bileşen birlikte organizasyonun genel kültürünü oluşturur. Şirket kültürüne uyum sağlamak, çalışanların organizasyonun değerlerini ve normlarını benimsemesi anlamına gelir. Uyum sağlamak genellikle yeni çalışanlar için önemli bir süreçtir. Yeni bir işe başlayan bireylerin şirket kültürünü anlamaları ve bu kültüre entegre olmaları zaman alabilir. Uyum süreci organizasyonun misyonu, vizyonu ve değerleri hakkında bilgi edinmekle başlar. Bu bilgiler çalışanların günlük işlerde nasıl davranmaları gerektiği konusunda rehberlik eder. Uyum sağlamak için atılacak ilk adım açık iletişim ve geri bildirimdir. Organizasyon içinde çalışanların düşüncelerini ifade edebileceği ve sorularını sorabileceği bir iletişim kanalı oluşturmak uyumu kolaylaştırır. Ayrıca mentor veya koç gibi destekleyici roller üstlenen deneyimli çalışanlar yeni bireylerin şirket kültürüne daha hızlı adapte olmasına yardımcı olabilir. Bir diğer önemli nokta eğitim ve geliştirme fırsatlarıdır. Şirket kültürü hakkında bilgi vermek ve çalışanları bu kültüre dahil etmek için düzenli eğitim programları düzenlemek uyum sürecini destekler. Eğitimler çalışanların organizasyonun değerlerini, hedeflerini ve iş yapma biçimlerini anlamalarına yardımcı olur. Son olarak liderlik tarzı da şirket kültürüne uyum sağlamada kritik bir rol oynar. Liderler model davranışlarıyla çalışanlara örnek olmalı ve şirket kültürünün önemini vurgulamalıdır.
Olumlu bir liderlik çalışanların motivasyonunu artırır ve şirket kültürüne olan bağlılıklarını güçlendirir. Özetle şirket kültürü organizasyonların kimliğini ve başarısını belirleyen temel bir unsurdur. Şirket kültürüne uyum sağlamak çalışanların organizasyonun değerleri ve normlarıyla bütünleşmesini sağlar. Açık iletişim, eğitim fırsatları ve güçlü liderlik ile desteklenen bir uyum süreci organizasyonun genel verimliliğini ve çalışan memnuniyetini artırır. Bu nedenle şirket kültürünü anlamak ve bu kültüre uyum sağlamak hem bireyler hem de organizasyonlar için kritik öneme sahiptir. Evet, bu videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.